Aramızdaki muhabbet kalbidir. Yani Allah aşkın riyakarlığa dayanmaz. Ama bir şey daha var. Biz toplumun çok fazla kıymeti bilinmeyen iki kesimiyiz. Ama biz sizlerin değerini, kıymetini inşallah biliriz. Bilmeye de devam ederiz. Biliriz ki sizler bizim sesimizi hem ulusal boyutta hem uluslararası boyutta yaptığımız hizmetleri bir taraftan, bir taraftan yapacağımız hizmetleri, faaliyetlerimizi hemen her kesime duyuran çok değerli bir mesleğin mensuplarısınız. Dolayısıyla sizlerle beraber bu akşam beraber olmak bizler için bir onur. Bu onuru bizlerle paylaştığınız için hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Ramazan'ın sonuna doğru geliyoruz. Yarın Allah kısmet ederse Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Hepinizin Kadir Gecesi'ni şimdiden tebrik ediyorum. Ayrıca 3-4 gün sonra idrak edeceğimiz Kurban Bayramımızı da yürekten tebrik ediyorum. Ramazan Bayramımızı. Kurban da gelir inşallah arkasından Allah ömür verirse.
2 ay sonra.
<laughs> Yani Cenab-ı Hak ömür verirse inşallah daha nice Ramazanlara, nice Kurban Bayramlarına erişeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ben hepinizin sağlık ve mutluluk içerisinde çocuklarınızla, aile fertlerinizle beraber daha nice Ramazanlara, nice bayramlara sağlıklı ve mutlu bir şekilde inşallah kavuşmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Hepinize tekrar bizlerle beraber olduğunuz için bu akşam tekrar tekrar teşekkür ederim. Hepinize afiyet olsun derim. Allah razı olsun.
Sayın seyirciler, Onikişubat Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar programındayız. Sayın Başkan konuşmasını yaptı. Ancak biz Sayın Başkan'a bir sürpriz yapmak istiyoruz. Bir anısı mutlaka vardır. Bu anısını kendisinin ağzından dinlemek istiyoruz. Sayın Başkanım merhaba.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ediyoruz bu iftar programı ve gazeteci arkadaşları bir araya topladığınız için. Şimdi tabii yaşça da gençsiniz.
Evet.
Bizim yanımızda mutlaka anınız vardır. Ramazanlarla ilgili, bayramlarla ilgili.
Rahmetli anam, yani ben tabii yetim büyüdüğüm için anam hep böyle dertliydi. Böyle işte hep ben sana bir analık yapamadım oğlum, sen de mi hakkım yok derdi. Ama bu kader bu. Böyle bir Ramazan'da ben unutmuş yemişim. O bana hatırlatmamış, kıyamamış. Oruç dese kesecek ya.
Evet.
<laughs> Yemeği yedikten sonra aman oğlum dedi. Bugün de Ramazan daha dedi. Ya ama biz yedik yani, bitmiş. <laughs> Öyle analar öyle işte yani. Böyle bir Ramazanımız var. Bu vesileyle rahmetli anamı rahmetli alalım inşallah ya.
Allah rahmet nur içinde yatsın.
Sağ olun. Amin.
Çocukluk işte dediğiniz gibi değil mi başkanım?
Evet, okuyamadığından bana Ramazan olduğunu hatırlatmamış ya.
Çok <laughs> çok teşekkür ettim Sayın Başkan.
Evet.